Boş mu çekiyor?
Geçinir bir şey.
Allahu Teala o iltica eden kardeşlerimizin hürmetine, onların rızkı için belki bize de bir fayda, o da bize merhamet eder, o da bize verir. Yani bir insan başkasına merhamet ederse, yardımda bulunursa Allahu Teala da onun yardımında bulunur. Kim bir müminin bir sıkıntısını giderirse Allahu Teala da onun sıkıntısını giderir. Bir insanın yabancı bir memlekette, yabancı bir toprakta, yabancı insanların arasında olması zaten onu eziyor. Zaten onu rahatsız ediyor. Zaten huzursuz ediyor. Ama bir de orada horlanırsa, kötü görülürse o zaman olmaz. Bizim insanımızın sadece bir şehrin yaptığı yardım, kendini medeni zanneden Avrupa ülkelerinin bir devlet o kadar yardım yapmıyor. Bugün Almanya'da 400'e 500 bin mülteci var mı? Suriyeli. Bak bizim bir tek il bunu yapıyor. Bizim ülkemizin çok büyük zenginlikleri var. Şunu da değineyim. Bizim her bir ilimizin mutfağı başka bir devletin mutfağından daha geniştir. Yani dikkat edeceğimiz şey bizim bu iyiliğimizi dünyada kötülüğe çevirmek isteyen komplolar var. Uğraşılar var. Yani bizim milletimizle bu bize misafir olarak gelen bu muhacirlerin arasını bozup, olay çıkartıp, işte hem onları organize edip böyle kandıranlar çıkabilir. Bizim içimizde de böyle yanlış yöne sevk edenler olabilir. Onlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yaptığımız iyiliği kıskanıp onu kötü, dünyada kötü göstermeye maalesef çalışan şeyler de var. Güçler de var. Bunlara da dikkatli olacağız. Batı'daki ülkelerin yaptığı basit bir yardımı böyle çok ballandıra ballandıra reklamını yapa yapa şey yapıyorlar. İşte medyada milletimiz herkes görüyor. Adam mülteci botunu yırtarak batırıyor. Çocukları öldürüyor. Denize boğmalarına göz yumuyor. Bizim milletimizin fertleri ne yapıyor? Gidiyor onu kurtarıyor. Tekrar getiriyor. Yemiyor, ona yediriyor. İçmiyor, ona içiriyor. Bir bebek gördüğü zaman kendi çocuğu gibi bakıyor. Avrupa'da Hatırlıyorsunuz, mültecilere kasten çelme takanlar var. Yoluna tel dikeni dökenler var. Çeşit çeşit şeyler var. Ama bizim milletimizin kültürü dinimizin emirleriyle yoğrulmuş. Güzel bir kültürümüz, güzel bir örf adetimiz var, edebimiz var. Bizim bütün davamız bunu devam ettirmeye çalışmamız lazım. Yani İslam bize hoşgörüyle bakmayı, onların işlerini görmeyi, insan olarak muamele etmeyi, bir misafir olarak kabul etmeyi, bağrına basmayı emrediyor.